Selam arkadaşlar. Bugün mü gezmeye çıkıyorlar. Yani nasıl diyersiniz, gezmeye çıkıyorlar. Her şeyi de yapıyorlar. Şimdi başlıyor. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın işte. Yorum atmayı da unutmayın. Nasıl? Yani niye yorum attığını söyleyeyim. Çünkü şey yapacağım. Güzel mi olmuş mu, iğrenç mi olmuş. Selam arkadaşlar. Bu sunucu arkadaşlar. Bu. Selam arkadaşlar. Bugün ailemiz dışarı çıkıyorlar. Yani nasıl diyorsunuz? Dışarı çıkıyorlar. Kendi elbiselerinde dikiyorlar. Hadi bay. Şimdi ailemiz şuralardan gidiyor. Bir yerlere gitmişti. Çıkarttım. Sonra nüfata atalım. Bunu nüfata atalım. Selam arkadaşlar. Selam. Şimdi gezmeye çıkıyoruz. Gezmeye çıkıyoruz. Kendi elbiselerini dikiyoruz. Kendi elbiselerini dikiyorlar. Yok, onun şeyin elbisesini dikiyorlar. Annesine bu güzel ya da bu ya da bu. Hangisini beğendim ya? Bunun üstüne elbise yakıştı mı? Güzel oldu. Etek yerken var. Bu tam olur. Ya biliyorsunuz kadınların bilezikleri olur da. Ama ben takmayacağım çünkü görünmüyor. Çantasını. Yani hava soğuk değil. Şimdi kocasının elbisesini yapalım. Yani kocasının diğer çanta. Şimdi her şey bu yakışır. Şu pantolon yakışır. Ayakkabı bu yakışır. Buna atılı saat. Çanta olmaz. Çocuğun hepsini giyelim. Giyelim diyorum ya. Bu olur. Aynı babası gibi. Su olur. Bu olsun. Bir de bunu atılı saat. <laughs> Hadi. Küçücük bu var. Tülü tülü ha. <laughs> Ben ne diyorum? Şimdi Şimdi giydirip geliyorum. Gidilelim mi buradan? Dur giydireyim. Şimdi herkes üstünü giydirmeye gitsin. Hadi üstümüzü giymeye gidelim. Bye. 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 Bye bye. Bye. Ne? Ne? Bakayım yapamaz erkek. Yapamaz. Yapamaz. Saçı da pembe olamaz. Geldiler. Ailemiz geldi arkadaşlar. Ben makyaj yapıp geliyorum. Çocuğunu elbisesini ben mi giydireceğim? Tabii giydireceksin. Hadi gel oğlum giydireyim. Tamam baba. Senin üstün bir yerleri giriyor o. Ne? Yatışıkta oldu benim oğlum. Şimdi ben giyeyim. O sırada kalsın sonra alırım. Şimdi ben giyeceğim.
Bugün arkadaşım gelecek ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Tamam.
Dertli dertli düşünen birileri var sanki. Merhaba.
İğrenç oldu. Saksı alsam olur mu? Bu yakışır mı? Yakışmadı. Bu? Bu yakışmıyor ki. Şimdi bu. Çocuğa da bu. Kocaman oldu. Hazır mısın? Hazırım. Hadi gidelim. Beni kucağına alın. Oyuncak da alın bana. Tamam. Alacağım. Hem de bir sürü alacağım. Tamam. Sen bekle. Hadi gidiyoruz. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Gitsenize. Wow. Sen bunun ağzı var. Sen bunu nasıl yiyorsun?
Hadi. Hadi gelin. Tamam, geliyorum. Peki nereye gideceğiz? Peki nereye gideceğiz?
Ben de yapamadım. Karnım çok ağrıyor.
Bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Benim aklımda güzel bir şeyler var. Benim aklımda güzel bir şeyler var. Yes, gezmeye çıkıyoruz. Yes! Yeni mağazalara gideceğim. Yeni üstler alacağım. Sen üst almadın, üst aldın ya. Sana ne be? Dur. Hadi gidelim. Bu yedek arkadaşlar anahtar. Arkadaşlar bu yedek anahtar. Bu da normal anahtar işte, al. Dur. Bir şey denedim, olmadı. Arabanın anahtarı nerede? Arkadaşlar biz arabanın anahtarını alıp geliyoruz. Tabii durdurmayacağım. Durdursam ben nasıl yapayım? Şimdi nerede o anahtar? Özür dilerim, bekletiyorum. Yok. Anahtar nerede? Yok anahtar. Anahtar değil miydi? Makas da. Su anahtar. Arabanın anahtarı. Heh. Heh. Arabanın anahtarı buldum. Allah'tan. Sen de evinin anahtarını çantana koy. Doğru ya, unutmuşum.
Ver de çantam. Ver de çantamı atayım. Nereye gidecektik? Nereye gideceğiz söylesene. Söylemiyor bu adam da. Ben de bilmiyorum. Tamam. Buluruz değil mi? Hadi gidelim bari. Taş tahta, düşmana hasta. Gidiyorlar arkadaşlar ne? Aa, çikolata arabası da en sevdiğim. Arkadaşlar nereye gitti? Bir yerde bulamadım. Vallahi. Macera bulsam bulurdum olmazsa. Sen de gideceksin. Nereye gideceksin? Arkadaşlar bölümü sonra yapacağım, olur mu lütfen? Yarısını yapacağım da buraya halasının mı teyzesinin mi evi gelecek. Part yarısını yapalım olur mu? Hadi bye.